Bir de uyanmışım. Güzel güzel kahvemi yapıyorum. Utanmadan size diyorum ki kahveyi yaptıktan sonra anlatayım. Yani gerçekten kendi hatam. Bu arada günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ama uykusuzum. Sabaha karşı uyudum. Sonra dedim ki neyse kahve içeyim kendime geleyim. İçemem. Çünkü kan tahlili yapacağız. Çünkü bugün nikah işlemleri için dışarı çıkıyoruz. Hazır fırsat bu. Dışarıda var ya felaket güneş var. Şu an içerisi aydınlık ama bütün perdeler çekili. Yani. Samet diyorum, hiç inanır mıydın bu iki kişinin evleneceğine? O kadar çok zor, çok zor şeyler atlattık. Şu an bir düşününce keyfini sürebilir miyiz? Ki biz hala keyfini sürmüyoruz bu arada. Geçen bir tanesi yorum yapmıştı. Çok doğru bir yorum. Hep bir şeyler diyor böyle, siz niye böylesiniz, şöylesiniz, hep birlikte takılıyorsunuz. Bir tanesi şey dedi, arkadaşlar, hani şey var arkadaşlar, farklı kültürler, farklı hayatlar, aynı öyle bir şey. Yani herkesin hayatı aynı değil. Ben size bunu hep söylüyordum. Samet'i söylemeden önce de. Ben de isterdim size bir şeyleri böyle böyle anlatıp böyle böyle yapmayı ama herkesin hayatı aynı değil. Herkesin çevresi, aile yapısı aynı değil. Biz alabilirsek nikah tarihini önceye alacağız bu arada biz. Yani düğünde ya da düğüne yakın olmayacak bizim nikah. Çünkü ben gidiyorum. İstanbul'a gidiyorum. Nikah da burada olacak. Benim ikametgah falan da burada. Bir daha da onunla uğraşmak istemiyoruz. Bu yüzden büyük ihtimalle nikah bayağı bir önceden olur. Kaşlarımın o kadar uzaması şaka mı? Şu an kesemem de. İlk güneş kremini süreceğim. Çünkü şu an nasıl kahve istiyor. Neyse içmeyeyim, Samet'le içeriz. İzmir gibi bir yerde güneş kremi sürmemek kendine küfür gibi bir şey galiba. Perdeler kapalı şu an. İçeride bir güneş var. Felaket yani, güneşlik güneşlik tül hepsi kapalı. Kirpiklerimi kıvırayım en iyisi ben o sırada. Çok da az vaktim var. Çok hızlı bir makyaj yapacağız. Günlük. Cildimi çok güzel bir şekilde kapattık. Yani hafif oldu ama olsun, yeter. Hemen göz altımı falan da kapatayım. İyice oturtuyorum ki makyajıma sorun olmasın. Highlighter'ı ve kontürü uygulayacağım. Bunlar çünkü likit ürünler. Ondan sonra makyaj sabitleme spreyimi sıkacağım.
Highlighter'ı da geçiyorum. Ki gayet şu an cildim ışıl ışıl. Gerçekten de ışıl ışıl. Kartımın hafızası dolmuş maalesef. Hem de bayağı dolmuş. Ve evden çıkacağım ben, biliyor musunuz, saçımı yapıp. Bunları nasıl atacağım şu an onu düşünüyorum. Makyaj sabitleme spreyimi sıkayım, hemen gidelim saçımı yapalım. Şimdi hızlıca toz ürünleri de yapalım, bitirelim. 104 karamel Violis. Like'ın bu 117. Saçımın her tarafını düzleştirdim. Toplayacağım. Hızlıca küpelerimi de takayım. Diğer kolyemi bulamadım. O yüzden bunu takacağım. Tamamdır. Hazırım. Şimdi evden çıkıyorum. Samet bana bir yere gel dedi ama ay nasıl güneş var.
İyi hadi iyisin. Daha güzel bir nikah salonuna gideceğiz galiba.
Yani mutlu oldum. Burası çok kötüydü çünkü yani. Öyle olacaksa İstanbul'umuz daha iyiydi. Makyajım bak son dakika eyeliner çektim.
Aa dur.
Ne?
Süper. Buradan tam dolmuşlar geçiyor.
Makyajım son dakika eyeliner çektim. Nasıl olmuş? Bir yorum yap.
Büyük. Her zamanki gibi.
Diyelim ki çok konuşmak istiyorsunuz, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz. O gün bir şey yaşadınız. Eşinize anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kız, ne anlar? Anlamaz ki.
Arkadaşlar beni nikaha dolmuşa götürüyor. Beni nikaha dolmuşa götürüyor. <laughs> Kim vazgeçecek? Ben mi?
Yani sen...
Yo, ben koşarak geliyorum. <laughs> Dua et. Dua dua öyle değil mi? Hadi.
Hadi bakalım. Yani 8 çıkacak.
Tamam, 8-8 olsun o zaman.
Tamam kardeşim benim, hiç yapma. Şu şekildesin. Harika. Bozma. Hafif gülümseyebilirsin. Bozmayın lütfen. Başınız çok
Evleniyoruz.
Gördüm ve kütüğümün değişeceğini anladım ve kötü hissediyorum. Ayrıca şunu söylüyorum.
Erzincanlısın.
Ben galiba birazcık acele ediyorum bu konuda. <laughs> Şu an bir kafası yeni geldi galiba. <laughs> Ay ne yapayım, çok tuhaf hissediyorum be. Aa.
Artık Erzincanlısın.
Arkadaşlar.
Erzincanlısın. Yerin kendine gel. Kendinden gel.
Daha değilim, daha değilim, daha dur.
Sus, Havvanur Eser yürü.
Kendinden gelme. Kendinden gel.
Havvanur Eser yürü.
Sağlık ocağına geldik ama kan tahlillerini maalesef ki veremedik. Çünkü saat 9'da falan almamız gerekiyormuş. O yüzden biz şimdi mecburen gidip bir şeyler yiyelim dedik. Samet acıkmış. Yarın kan tahlillerini vereceğiz. 2 gün sonra çıkacak. 2 gün sonra da gideceğiz, ödemeyi yapacağız. Zaten hafta sonuna aldık. Hafta içi 670 TL'lerdeydi.
Biz hafta sonu seçtik.
Hafta sonu da 960.
75.
60 değil miydi? Neyse işte onların ödemeleri yapılacak. Ondan sonra zaten nikah tarihini bekleyeceğiz. 8'ine tutarız büyük ihtimalle.
Hafta sonu onlar belirliyor. 3 gün ya 8 ya 9'a.
Hayır, onlar belirlemiyor. Ücreti ödemeden önce belirleyemiyor. Şu an eğer hafta içi seçseydik orada seçebiliyorduk ücret ödemeden.
Ha pardon, tamam o zaman. Tamam anladım.
Saat 9'dan sonra kan almadıkları söyledikleri için dün kan falan veremedik. Bugün Samet gitti bir 5 dakika önce. 3 tüp kan almışlar. Artı işte boy kilo bakmışlar. İşte 2 güne falan açıklanır dediler. Ben de şimdi bizim buradakine kendi sağlık ocağıma gidiyorum. Bakalım bana ne yapacaklar. Hızlı hazırlandım ki elime direkt kargoyu aldım çıktım. Çıkarken kargo geldi. Büyük ihtimalle baharatlıkları koymak için katlı plex almıştım o. Orada beni bekliyor. <laughs> Hadi gel gel.
Bana verme.
Doktordan evrakları onayladık. Bu arada ben bayağı bildiğiniz elimde katlı plexiyle sağlık ocağına geldim. Şimdi de nikah dairesine gidiyoruz. Her neyse. Beyefendi benden kağıtları aldı. Çünkü de kaybolmasını göze alamam diyor. İsmini nasıl sormazsın bu arada ya?
Valla sormadım ya.
Kızım biri gelmiş demiş ki aman selam söylesem ama ismini sormamış. Neyse selamını aldım bil. Geç kaldım birazcık ama.
Sağlık ocağının önünden geçen kız.
<laughs> Birazcık geç kaldım ama bilseydim erken gelirdim. Senin için değil de. <laughs> Ne yapayım Allah Allah, geç kaldım. Buraya da geç kaldım. Neyse.
Şükür canım, yetiştiğim bir yer var mı ki? Hep geç, hep geç.
Olsun, bir şey olmaz. Bak elimdeki bu baharatlıkla bile gidiyorum. Ben ilk eve gideriz diyordum da gidemiyoruz maalesef.
Hemen şurada.
Nikah dairesine gideceğiz. Onaylatacağız, ondan sonra eve.
Allah kazanmalarını versin olur.
Yani toplamda hafta sonu olduğu için 900'lerde bir şey.
965 lira.
965 TL. <laughs> Öyle yani. Şimdi biraz için gidiyoruz. Ay hala elimde kargoyla gidiyorum yalnız.
İnsan oturmuyor.
Nasıl seni tek bırakayım?
No, no.
Seni tek bırakamam sonuçta.
Neyse karıcığım gel.
Bak ne diyor? Evlendirme.
Karıcığım gel.
<laughs> Dur be, daha nişanlım.
Karıcığım yürü.
Bir de kağıdı kaybetmiş. Diyor ki kağıdı kaybettiğini söyleyeceğim. Kime kadın verecek? Kağıdı eşim kaybetti. İnanırlar mı be? İşte ben kaybeder miyim kağıt? Evet, çok güzel. Ay. İşte, nasılsın?
Evliyim.
Tarihimizi ve saatimizi aldık. Hafta sonu oluyor dediğim gibi. Şöyle bir
8 Temmuz saat 1.30'da sevenlerimizi bekliyoruz.
normalde eskiden kendi soyadımdan veya kardeşlerim vesaire de bildiğim kadarıyla şahidim olamıyordu. Ama artık oluyormuş ve benim şahidim tabii ki de belli. Seda. Söyleyeceğim, çok mutlu olacak. Ama Samet söyletmiyor. Diyor ki <laughs> bir çıkar bulmam lazım oradan dolayı.
Hayır söylemeyeceksin.
Ne isteyeceksin peki? Ne diyeceksin?
Bilmiyorum bu.
Ablanın şahidi olman için şunu istiyorum mu? Ne alaka?
Evet tam öyle.
Ben kabul ettim canım.
Hayır ben kabul etmiyorum.
Ben senin soyadını almayı kabul etmişim.
Sen benim karımsın. Ben demeden sen kabul edemezsin.
<laughs> Daha karın değilim. Bağırıp durma.
Sus karım. Sus karım benim. Ben ne dersem o.
Kadın bakıyor. Kadın bakıyor.
Bana ne? Karımsın.
Neyse. Araba alacak. <laughs> Şaka bir yana. Öyle yani. Ben şu an mutluyum. Kardeşim olacağı için. Sametlerin kapıda oturuyoruz. Yeşim'i bekliyoruz. Yeşim geldikten sonra bir şeyler yiyecekmiş. Ondan sonra bir tane eve gideriz. Pasta yaparım. Beyefendiye. Bisküvi pasta yapacağım. Bir tepki ver. Bisküvi pasta yapacağım diyorum.
Çok sıcak.
Neyse. Ondan sonra İnciraltı'na gideceğiz.
Evet. Bugün İnciraltı ıskarlı.
Ben de artık makyaj yapayım, çıkayım bir. Size yaparım büyük ihtimalle. Tam kadro olarak şu an neresi burası? Kent Ormanı değildi.
İnciraltı. Direkt İnciraltı.
İnciraltı'na geldik. Çok önceden gelmiştik. Yani normalde geceleri abim geldiğinde geceleri gelmiştik ama böyle bu saatlerde çok önceden gelmiştik. Şimdi dedik ki birazcık aylar sonra kafa dinleyelim.
Siz şu altı ne diyorsunuz?
Geldik. Özellikle ne için biliyor musunuz? Pamuk şeker. Biz buraya bir sene önce falan geldik ya da daha fazla.
Ama siz durun bir bildiğiniz bir şey önemli.
Efendim. Çok abartmayın ama. Ben de para çekeceğim. Neyse o pamuk şekerden yemeği aşırı istiyorum. Ben de aşırı. Öyle biraz oturacağız, kafa dinleyelim dedik. Değil mi Sedoş? Ne güzel çıkıyorsun. Ay sen güzelsin. <laughs> Gerçekten güzelsin kız ha. Kimin bacısı bu?
Günaydın, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün benim için milattan önce ve milattan sonraki gün gibi bir şey. Yani yaklaşık birkaç saat sonra milattan sonrası olacak. Çünkü evleniyorum. Çok tuhaf. Yani hayatımda şeyle evleniyorum. <laughs> Tuhaf hissediyorum ve benimle hazırlananın çok farklı bir versiyonu gibi geliyor. Hep böyle diyorum bu evlilik sürecinde ama şimdi düğün falan da var. Şimdi bunlar sadece eğlenmeye ve o anı kutlamaya yönelik. Ama bu direkt evlilikle alakalı bir şey. Soyadım değişecek. Zaten onlarla uğraşmak ayrı dert. Onlar aklıma gelince bir tık sinirleniyorum. Çünkü belgeler vesaire uğraşmak çok sıkıntı. Uçlarına bu Yves Rocher'in saç kremini sürdüm. Bu Morphos'un saç spreyini sıkacağım. Tarıyorum ve içeri gideceğim. Makyajımı içeride yapacağım. Bir tık kaşlarım çıkmış. Onları toparlayalım. Şimdi hızlıca gül suyla cildimi geçeceğim. Ondan sonra nemlendirici süreceğim. O sırada kaşımı gözümü yaparım. Burnumun çevresinde kesinlikle böyle bir özel günüm olunca sözüm de çıktı, nişanım da çıktı, nikahta da çıkacak. Ay Allah'ım, düğünde kınada falan çıkmasa bari. Baş tacımızı sürelim. Ondan sonra bekleyelim biraz. O sırada kahve yaparım ben. Şöyle tutturalım. Saçım makyajıma gelmesin. Tuhaf ama yapacak bir şey yok. Böyle duracağız birazcık. Yeni birkaç ürün aldım. Büyük ihtimalle onlarla ilgili video çekeceğim ama ne zaman bilmiyorum. Şu merasimi bir atlatmak istiyorum. Bir tık kıvırayım. Sonra bir daha kıvırırım. Kirpiklerimi kıvırdım. Bayağı da güzel durdu kız. Şu bir tık şuraya geçeceğim. Koyu renk kapatıcıyı ki gözlerimin en azından şu koyuluğunu alsın.
Kaç kaşık koyayım onu?
Bir kaşık. Çok kahve katmana gerek yok. Annemin makyaj derdi olmadığı için <laughs> bize kahve yapıyor. Kız anne. Kız anne. Sana makyaj yapalım mı?
Oldu.
<laughs> Şaka yaptım be. Likit far olarak da bu pastelin farını geçeceğim. Ama yani geçen gün Seda'ya da bundan kullandım mezuniyetinde.
Köşelerini iyice dağıtıyorum. Bu Sebile'nin Revolution'la çıkarttığı paletteki şu en sonda pembe tonlarında olan. Şimdi sprey sıkacağım. Ondan sonra bayağı beklerim. Versene şeyi. Yelpazeni ver. Son rötuşlarımı yapıyorum. Gidiyorum saçımı yapacağım. Zaten çok geç kaldım. Evet. Yani şu anlık öyle, gittikten sonra bakarız. Başka bir şey yok. Pudra geçeceğim birazcık daha. Bana maskarayı ver. Ben yapayım gideyim. Teleskopu ver. Teleskopu ver hızlıca. Rujumu en son süreceğim. Çünkü elbiseye bulaşır.
Burayı da bu şekilde toplayacağım. Tabii alabilirsem. Saçım tamam. Tokamı takayım. Duamı <laughs> kendim yaptım. Elim titriyor. Şaka gibi. Vallahi titriyorum. Şuradan da tutturayım. İyice düşmesinler. Hı.
Efendim?
Gittiler mi?
Yok, herkes evdeydi.
Anne, nasıl hissediyorsun?
Bir değişik
Bir değişik mi? Nasıl bir değişik?
Ama bak.
Mısınız? Geç kalmamışız. Bizden önce bir nikah var. Onu kıyacaklar. Ondan sonra bizim nikahımızı kıyacaklar. Ama ben hazırım. Çok heyecanlıyım. Çiçeklerim bunlar. Şöyle size her şeyi göstereyim. Küpelerim, kolyelerim. Saçımı nasıl gösterebilirim? Şöyle yapsam. Yani gözükmüştür herhalde. Şöyle. Çiçeğim de bu şekilde. Ben üzerine simli sprey sıktım. Ayakkabılarım. Böyle. Nasıl hissediyorsun?
Evli.
Güzel olmuş ha. Tam benim istediğim gibi. Samet dedim ki daha böyle sportif giy dedim. Çünkü benim saçım çok böyle klasik tarzı değil. O yüzden böyle olduk. Evli değil, daha evlenmedik.
10 dakika sonra evli.
<laughs> Duamı göstereceğim. Tut bakayım çiçeğini. İnsan beni tutar ya. Çiçeğini tut diyorum.
Ama hayır, üstünü uzatınca üstünü.
Ya olabilir. Uzatabilirim yani. İnsan beni tutar ya. Neyse. Şu an evleneceğiz. Bugün trip atmayacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım ben. Yaşlı sen yaşlı. Güzelim. Çirkinsin. Hayır ben güzelim. Zorumdan Erzincan'a yol git. Aa, içeri nasıl gireceğiz? Hiç provasını yapmadık. Ben böyle yapacağım.
Aşkım elini çekme fazla çekme fazla çekme.
Hı, tamam böyle o zaman.
Arkadaşlar evleniyoruz. Evlenmeden önce bir kere daha düşünün.
Bence de düşün.
Ama gülü seven dikenlere katlanıyor. Katlanıyor.
Ya duamı ben yaptım.
Telli duvaklı, o gelin gelin, o gelin.
Hadi söyle azıcık.
O kadar ne diyor?
Hadi bana senahat yap. Güzel diye var canım, canım. Bu arada kim geldi? İçeride kimler var? Ay son kez nişanlımlayım. Birazdan kocam olacak. <laughs>
Eski nişanlı yeni kocam.
Da son dakikalarımız ortak soyadımız ve kütüğümüzle.
Aşkım bir şey soracağım.
Evet. Çok üzücü senin adına.
<laughs> Kütüğe üzülüyorum da soyad çok şey değil de kütüğe üzülüyorum.
Aa, mükemmel bir soyadınız var bence.
Tabii canım orası öyle.
Bak mesela mezuniyette okuyamadılar.
Ama <laughs> kütüğüm değişmeseydi keşke.
Kaan Türk
Ne yapayım Erzincanlı ben sonradan ya? Ben Karslıyım. Karslıyım ben.
Erzincan. 15 dakikasını Erzincanlısı.
Ay çok garip, ben nasıl evlenebilirim?
Gibi.
Şıpıdıp şıpıdıp.
Vazgeç, vazgeç, vazgeç. Can, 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 can.
Can cana kurban. Hava. Samet havaya kurban.
Havanur Eser.
Evet, kuvvetli alkışlarla gelin hanım ve damat bey masamıza davet ediyoruz.
Evet sevgili misafirler, değerli konuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tıca Belediyesi'ne müracaat ederek evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Hazırsanız sormak istiyorum. Gelin hanım, adınız, soyadınız?
Havvanur Şankulu.
Damat bey, adınız, soyadınız?
Samet Eser.
Evet, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanınızda ve sunmuş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez de sayın şahitlerimiz ve değerli konuklarımız huzurunda bu beyanlarınızı sizlerden bir kez de sözlü olarak duymak istiyoruz. Siz Sayın Havvanur Şutanrıkulu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Samet Eser ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Samet Eser, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Havvanur Tanrıkulu ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şahitlerimiz hazırlık ediyor musunuz? Sayın şahitlerimiz ve değerli konuklarımız huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanınıza engel bir durumunuz olmadığından nikah akdiniz yapılmıştır. Ben de yasaların ve belediye başkanı Sayın Erhan Kılıç'ın bana vermiş olduğu yetkiyle sizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Noktalı olan yani değiştirelim.
Evet, atılan bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuş oldu. Ben sizlere yeni kurmuş olduğunuz aile birliğinizde bir ömür boyu sağlıklı, huzur dolu, mutlu bir yaşam diliyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, ablam artık iştahını kurdu. Evde iştahını kurdu.
Samet nerede? Samet direkt gitti galiba. Elimin cüzdanıyla kaldım. <laughs> Anne, ne yapıyorsun? Aldı beni bu kara oğlan. Kapımı kim açacak?
Kapını alacağım yok.
Hadi. Thanks.
Sıcakta ne yapıyorsun?
Şaka gibi. Ben bunu alacak kadar büyümedim. Ben daha çok küçüğüm anne. <laughs> Kız anne.
Mehmet gelmir mi?
Geliyor geliyor.
Neyse.
Küçüğüydün, niye evlendin yalanla?
Arabada değil mi?
Ama Seda diyor ki nasıl gideceğimizi bilmiyorum.
Mehmet, nasıl hissediyorsun? Resmi olarak artık aynı soyadınız. Ve artık ablanızım.
Yok yengemiz.
Ablanızım.
Hayır abla.
Evet, abla.
Babama diyorum ki böyle Saçım.
Heh. Çok heyecanlıyım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Yeminle inanmazsınız, imzayı atamıyorum, kalemi tutamıyorum.
Havvanın eli böyle titriyor izledim.
Ben böyleyim, zangır zangır değil mi? Ben bu kadar heyecanlı değildim.
Hayır, Havvanı yeter.
Ben çok titredim. Ben çok titredim. Peki benim ayağıma basması?